Madencilik ve taş ocakçılığı sektörü %0,7 azalırken imalat sanayi %1,2, elektrik, gaz, buhar ve iklimlendirme sektörü %5 artış gösterdi. Aylık bazda madencilik %7,5 artarken imalat sanayi %3, elektrik ve gaz sektörü %0,8 geriledi. Dîlok'ta Başpınar Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren Gür İplik'te çalışan yaklaşık 200 işçi patronun %30'luk düşük zam dayatmasına karşı 7 Mart'ta iş bıraktı. Patronla yapacakları görüşmeyi bekleyen işçiler dün fabrika müdürüyle görüştü. Müdürün 29.300 TL'den fazla vermeyiz, isteyen çıkışını alıp gidebilir dediğini aktaran işçiler direnişe devam kararı aldı. Gür İplik işçileri fabrika önünde bekleyişini sürdürüyor. Kayseri Karakimse mevkiinde hızlı tren inşaatında kaya parçaları düştü. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek bir işçinin hayatını kaybettiğini, bir kişinin ayaklarından kırıklarla yaralandığını açıkladı. AFAD ve sağlık ekipleri olay yerine sevk edildi. ABD Başkanı Donald Trump'ın gümrük vergilerini %20'ye çıkarma kararına karşılık Çin bugün itibariyle ABD'den ithal edilen tarım ve gıda ürünlerine %10-15 ek vergi uygulamaya başladı. Çin'in Washington Büyükelçiliği savaş istiyorlarsa sonuna kadar hazırız açıklamasını yaptı.